Merhabalar YKS 2025 tayfa. Geçtiğimiz günlerde ÖSYM Başkanı Sayın Bayram Ali Ersoy'un YKS'nin de diğer ülkelerde olduğu gibi yıl içerisinde birden fazla kez yapılmasıyla ilgili çalışmaların devam ettiğini ifade etmişti. Yani bu olacak. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Nasıl ki ALES birden fazla yapılıyor, YDS aynı şekilde yıl içerisinde birden fazla kez yapılıyor. Aynısının ÖSYM, YKS içinde yapılacağını söylemişti ÖSYM Başkanımız. Tabii ki bu yıl için artık imkansız. Çünkü ÖSYM takvimi açıklandı. Bu yıl YKS'nin, tek YKS'nin yapılacağı kesin Haziran ayında. Önümüzdeki yıl için, yani 2026 YKS için bu gerçekleştirilebilir mi? Yüksek ihtimal ben görüyorum sevgili arkadaşlar. Ne olur? Haziran'dan sonra olması bir kere imkansız. Çünkü Haziran'da olduğunda YKS sonuçlarının açıklanması, tercihlerin alınması, tercih sonuçlarının açıklanması Ağustos'u buluyor. İşte üniversite kayıtları falan derken ancak üniversitelerin açıldığı tarihe kadar bütün işlemler bitirilmiş oluyor. Eğer birden fazla kez yapılacak olursa önümüzdeki yıl bu Haziran ayından önce, yani yılda iki kez yapılacak olursa nasıl olabilir? Mesela Nisan, Haziran veya Mayıs, Haziran şeklinde olabilir. Üç kere yapılacak olursa işte Şubat, Nisan, Mayıs gibi olabilir. Yani Haziran'dan sonra olması şu aşamada imkansız görünüyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani birden fazla kez yapılması YKS'nin daha mı iyi olur, daha mı kötü olur? Bu konuyla ilgili görüşleriniz neler? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hemen kendi fikrimi söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle çok daha iyi olur. Çünkü bir yılın, hatta 12 yılın emeğini 165 dakikada ölçmek çok doğru değil. Yani tabii ki %95, %96 için bu doğru ama %3, %4'lük bir kesim için, yani sınavda başına bir olay gelebilir, hastalanabilir, öncesinde bir yakınını kaybedebilir vesaire. Bu tarz durumlar için bir avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.